Evet çocuklar, herkes yemeklerini çıkartsın.
Benim beslenmem bu öğretmenim, hizmetçimiz yaptı.
Benim annem de böyle bir yemek koymuş öğretmenim.
Hayri, sen ne getirdin, çıkart bakalım.
Öğretmenim, dolap bomboştu, ben bir şey getiremedim.
O zaman arkadaşların yemek yerken sen de izlersin. Evet çocuklar, sınıfta yenilikler için para istemiştim, kimler getirdi?
Buyurun öğretmenim.
Öğretmenim, babam daha maaşını almadı, parası da yok, sonra versem olur mu?
Olmaz Hayri, sınıftaki yenilikleri artık kullanamayacaksın. Çocuklar, bu arada söylediğim kitapları kırtasiyeden aldınız mı?
Çok pahalıydı ama biz zenginiz öğretmenim.
Ben alamadım, kusura bakmayın öğretmenim.
Yeter be, seninle mi uğraşacağım, çık dışarı ve kapının önünde bekle.
Paramız olmadığı için hep haksızlığa uğruyorum.
Hayri oğlum, neden ağlıyorsun burada?
Müdür bey, kitapları satın alamadığım için öğretmenim beni sınıftan kovdu.
Benimle gel Hayri. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz öğretmen hanım? Okulun kitaplarını parayla mı satıyorsunuz? Üstelik haksızlıkta yapıyormuşsunuz.
Kim diyor onu, öyle bir şey yok müdürüm.
Sence bu kadın kovulmayı hak etti mi?